Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yani bir kasacağız. Birazcık dokuz düşman görevini e, yapmaya çalışacağız. Burada da gördüğünüz gibi sonra yüz yani yüz güç puanını bir, bir savaşçıya vereceğiz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Benim kanalım Gamer Pro S P bildiğiniz gibi İz Doruk Karadağ kanalına abone olup like atmayı unutmayın. İz Doruk yanımda. Evet, İzdoruk'un şu an sekiz bit seçti. Bak, değiştiriyor mu acaba karakterini? dokuz düşman vurmaya çalışacağız bir de arkadaşlar. Ama birazcık zor olacak.
Arkadaşlar tahminleri yorumlar kısmına alalım. Hangi karakteri seçeyim tahminlerini yorumlar kısmına bir alalım.
Vay, sen iyi seç arkadaşlar.
Kardeşim biz de öyle boş değiliz.
Arkadaşlar Bibi'ye ne kadar iyi oynuyorum diye bir video paylaştım. Onu da like atmayı unutmayın. Yeni videom. Ve Gamer Dyna'da.
Arkadaşlar bu arada Arkadaşlar bu arada Can Can Y T'nin Özle Beni şarkısına da like atmayı unutmayın. Özle Beni.
Gördüğünüz gibi <laughs> gerçekten mükemmel bir şarkıydı.
Arkadaşlar bu arada Can Can ismi isim konusunda kopya çekmiş. Özle Beni diye eskiden bir tane şarkı varmış. Özle Beni diye daha önceden şarkı yapılmış, kopya çekmiş Can, kopya.
Copy copy. Copy copy.
Kopya kopya. Kopya kopya fotokopi.
Arkadaşlar İzdoruk'ların esprisine doyamıyoruz. <laughs> İz Doruk niye suya ultiye atıyorsun? Ben
Nereden bileyim öyle istiyor. Gel bakayım Edgar gel. Oğlum tek yedi lan. Oy Bayli gel tek atalım sana. Lan. Oğlum kim öldürdü seni? Manyak Nani mi öldürdü seni?
My Nani duvarın arkasından vurmuyor tabi İz Doruk.
Gel.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi maçı kazanabildik ama yedi kupa aldık. Mükemmel. Gerçekten beş düşman yok etmişim bence bu videoda.
Aynen.
Gerçekten yüz yani iki yüz alabileceğim çünkü üç savaş kazan da bitiyor. Neyse arkadaşlar basalım hazıra.
Arkadaşlar bu arada en sevdiğiniz karakter kim? Yorumlar kısmına aldım. Eğer en, en büyük, en yüksek oranlı karakter hangisi ise Sarp'a, eğer Sarp'ta yoksa onu Sarp'a aldırıyoruz arkadaşlar.
O kadar da zengin değiliz ama biz. <laughs>
Zenginsin yavrum, ben seni biliyorum. Ben seni biliyorum. Ben seni başka oyunlardan bilmiyor muyum?
Ne alaka? Arkadaşlar İz Doruk şu an uyduruyor.
Ya arkadaşlar Ro- Roblox'ta Roblox'ta ne kadar fazla Robux aldığını bilmiyorsunuz siz bunu.
Yo abi on bin Robux, on bin Robux o kadar da bir şey değil.
Oğlum ne kadar nasıl bir şey. Oğlum dolarla lan onlar. Dolarla kırk dokuz dolar o.
Bileyim.
Bak bir de biliyorum diyor.
Şaka yapıyorum tabii arkadaşlar. O kadar şeyi alamam gördüğünüz gibi. Gerçekten dolar olduğunu da biliyorum. Ben sekiz, en, en çok sekiz yüz ben en çok bin Robux falan aldım arkadaşlar.
Oğlum kırk dokuz çarpı oğlum kırk dokuz çarpı yedi yapacağım.
bin, bin altı yüz, bin iki yüz Robux falan aldım. Çok bir şey değil. Arkadaşlar şu gerçek şu aynen. Bu dibime kadar girdi.
Lan! Oğlum sen nasıl oradan kurtuldun?
Arkadaşlar bu görevi bitirmemiz lazım. Nita'yı vuracağım. Hadi Bibi gel buraya Bibi. Bibi. Arkadaşlar Bibi'yi vurduk tamam. Şu yükü alsak yeter. Şuradan.
Helal!
Aha tamam. Adamı vurdum sandım, turretine vurmuşum. Abi bir dakika bir dakika. Bir dakika Piper gel. Piper gel. Arkadaşlar Piper'ı da aldık.
Helal!
Evet. Arkadaşlar bu gerçek değil. Yanlışlıkla ulti attım abi. Neyse arkadaşlar.
Harbi mi lan?
Ultiyi bir daha kasabilirsin gibi geliyor.
Oğlum neden? Neden Leon'un aksesuarına ulti atıyor?
Otomatik bastık.
Burada adamlar var. Sen burada adamlar var.
Abi niye ben gidiyorum o zaman? Sen gitsene.
Neden sen gidiyorsun? Çünkü senin karakterin benden daha iyi. Yani en azından yani daha doğrusu benim yüküm az.
Ya he he. Abi arkadaşlar sıfır kupa bence. Aynen sıfır kupa. Kaç düşman?
Bana iki verdi.
İki düşman vurmuşuz arkadaşlar.
Bana
Gerçekten mükemmel. Hadi bakalım hazıra basalım arkadaşlar.
Arkadaşlar bu sefer yorumları kapatmayacağım. O yüzden yorumlar kısmına hangi karaktere vereceğimi yazın, bekleteceğim. Tabi bir hafta falan, yani dört gün falan diyelim.
Arkadaşlar bu arada benim kanalımda doğum günümde neler yapıyorum videosu çok yakında.
Gelecek arkadaşlar.
İzliyorum Karadağ.
İzzur'un herhalde doğum günü yirmi beş Mart'tı.
Yok kankacığım, yirmi beş Mart değil benim doğum günüm.
yirmi yedi mi neydi?
yirmi yedi Mart.
Arkadaşlar yirmi yedi Mart'ta İzzur'un kanalı
yirmi yedi Mart Mart benim doğum günüm.
yirmi yedi Mart mı?
yirmi beş Mart.
Arkadaşlar yirmi beş Mart'ta İzzur'un videosu gelecekmiş.
Hayır oğlum ne yirmi beş Mart? yirmi yedi Mart ya.
Arkadaşlar İzzur'uk benimle dalga geçiyor şu an. O yüzden ben daha İzzur'a ne biliyorum işte söylemeyeceğim.
Oğlum yirmi yedi Mart benim doğum günüm.
Oğlum bir yirmi beş diyorum, bir yirmi yedi diyorum.
Oğlum yirmi yedi Mart benim doğum günüm.
Arkadaşlar yirmi yedi Mart'ta. <laughs>
Ben diyorum yirmi bir, yirmi beş Mart benim doğum günüm ya. Nesini anlamıyorsun?
Arkadaşlar daha söyleyeceğim şey yok valla. İzzur'uk delirmiş.
Asıl sen de delirmişsin oğlum. yirmi beş Mart diyorum sana, yirmi yedi Mart diyorsun. Bu nasıl iş ya?
Arkadaşlar iyi duyun, bak iyi duyun. yirmi beş Mart mı İzzur'uk?
Ha. Hayır, yirmi yedi Mart benim doğum günüm.
Gördüğünüz gibi İzzur'uk ben dalga geçiyor. <laughs>
Oğlum benim doğum günüm yirmi yedi Mart.
Arkadaşlar yirmi yedi Mart'ta İzzur'un yeni videosu gelecek.
yirmi beş Mart.
Daha konuşmuyorum arkadaşlar, duydunuz. Arkadaşlar kaç kişi vurmuşuz? Aga be sıfır.
Tamam, e, tamam yirmi beş Mart benim doğum günüm, tamam.
Evet arkadaşlar yirmi beş Mart'mış artık. Şimdi yirmi yedi yaparsan yani ben ne bileyim.
yirmi yedi Mart kanka benim doğum günüm.
Evet yirmi yedi Mart'mış. Lan!
Oğlum yirmi beş Mart.
Daha bir şey söylemiyorum arkadaşlar. Videoyu birazdan sinirden bitireceğim.
Bak vallahi yirmi beş Mart. Vallahi yirmi beş Mart ya.
yirmi yedi Mart demişti öbür videoda arkadaşlar, yani e, bir gün e, yirmi yedi Mart demişti, kesin yirmi yedi Mart yirmi beş değil arkadaşlar. yirmi yedi Mart'ta net gelecek arkadaşlar video.
Ama benim yirmi beş Mart doğum günüm. Benim doğum günüm yirmi beş Mart bak. Bu, bu, burada okey miyiz?
Arkadaşlar anneme söyleyeceğim şimdi, İzdoruk'un annesine yazsın bakalım İzdoruk kaç yaşında doğmuş.
Oğlum yirmi beş Mart'ta doğdum ben.
Gördü, göreceksiniz. E, e, arkadaşlar yirmi beş Mart'ta gerçekten İzdoruk'un yeni kanal, yani kanalına İzdoruk kafamı karıştırdın artık ya.
<laughs> Ay.
Ben vurayım onu.
Kanka
Lan ben vurayım onu. Heh.
öldük.
Evet arkadaşlar, gerçekten İzdoruk usta. Gerçekten İzdoruk usta şaka yapmakta. Arkadaşlar iyi duyun bakın. İzdoruk videonda yirmi beş Mart'ta yani İzdoruk'un kanalına yeni video geliyormuş doğum günü. Duyun bakın duyun. Ve iz...
Evet, yirmi beşte kanalıma yeni bir video geliyor.
Oh sonunda. Arkadaşlar bu video on dakika olacak yani. Oğlum dokuz dakika olmuş bile. Neyse on bir dakika olacak.
Oğlum on dakika, on dokuz dakika olduysa nasıl on bir dakika olabiliyor?
on dokuz demiyorum. dokuz dakika olmuş.
Ha. Kankacığım on bir dakika olmasın ya.
İzdoruk istersen yarım saat falan olsun.
on olur.
Yok abi yok yok izleyemezler. Maalesef arkadaşlar. Çok istiyorsanız da yorumların kısmına yazın. Bir tane gelsin, bir tane daha yarım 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 saatlik video.
Oğlum bir tane daha diyorsun da bir tane yarım saatlik video attın mı?
Attım ben ilk videom.
İlk videom yarım saat.
Evet. Ne olmuş?
Bismillah, nasıl bir videoymuş lan o? Nasıl tanıttım? Yarım saat boyunca adını söylüyorsun. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry.
Arkadaşlar benim ablam yok.
I'm sorry diyorum ben ama.
İşte benim ablam İzdoruk.
I... Oğlum bak, eğer bir daha benim eğer bir daha böyle bir şaka yaparsan sen, sana küseceğim ha.
Arkadaşlar şaka yapıyorum tabii ki de. İzdoruk bir erkek, genç bir erkek, yakışıklı bir erkek. Ben de öyleyim.
Oğlum kendine de prim yapıyorsun lan benim üzerimden.
Neyse arkadaşlar bu videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Videomuz bitti. Bye.
Bye.